Bu dersimizde P H P'de formları e, kullanırken metot olarak get ile e, verileri almayı göreceğiz. Şimdi ben post metodunu anlattığımda kullandığım şekilde yine form ve yazdır isminde iki tane dosya oluşturdum. Ve ikisinin de içi şu anda boş. Yine form nokta P H P isimli dosyamıza bir form oluşturacağız. Form action diyorum ve yazdır nokta P H P isimli dosyama get metodunu kullanarak veri yollamak istediğimi belirttim. Formu kapatıyorum aşağıda. Ve şimdi bunların arasına bir e, input yerleştireceğiz. Nasıl bir örnek yapabiliriz mesela? E, arama işlemi yapmak istiyoruz diyelim. Input tip text diyorum. Name'ini de aranan diyelim ve kapatalım. Daha öncesinde buna aradığınız kelime diyelim ve bir boşluk atalım. E, bu derste input ve formun detaylı anlatımını yapmayacağım. Bir önceki dersimizde post metodunda bunları anlatmıştım. Eğer izlemediyseniz o dersi izleyerek başlayabilirsiniz. Şimdi bir buton koyalım yine. Input tip submit butonu, name'ine ara diyelim ve kapatalım. Şu anda görüntüsü bu şekilde oldu. Sayfamı yeniliyorum. Aradığınız kelime buraya e, kelimeyi yazacağız ve göndereceğiz. Şimdi burada yazdır nokta P H P ismimizi yollayacağımızı belirtmiştik. Yazdır P H P'de P H P ile işlemlerimi yapayım. E, bir değişken tanımlayalım. Adı kelime olsun. Eşittir. Ve şimdi e, form P H P'den gelen veriyi almam lazım. Bunun için get diyorum. Çünkü form nokta P H P isimli dosyamda get metodu ile gönderdiğimi belirtmiştim. Ve tek tırnak arasına name'ini, yani aranan yazmam gerekiyor. Aranan yazdım. Ve buraya şimdi echo mesela aranan kelime Dolar kelime diyorum ve yazdırıyorum. Şimdi get metoduyla post metodu arasındaki fark, e, get metodunda veriler adres satırı üzerinden gönderilir. Post metodunda ise direkt e, yollamak istediğimiz dosyaya ulaştırılır. Şimdi burada denediğimizde daha iyi anlayacağız zaten. P H P diye bir arama yapalım mesela. Bu arada form P H P'ye butona name demişim. Dolayısıyla çıkmadı. Burası value olacak. Value'su ara olacak. Yani burada ara olarak gözükecek. Yenileyelim. Evet, ara şeklinde geldi. P H P yazalım ve araya basalım. Gördüğünüz gibi yazdır nokta P H P'ye gitti. Ama bir soru işareti koydu. Aranan dedi. Yani input tipimizin name'ini yazdı ve eşittir P H P dedi. Bu şekilde biz, e, yazdır P H P dosyamızda get ile aldığımızı belirttiğimizde direkt, e, adres satırına bakıyor. Burada aranan diye bir şeyin olup olmadığını kontrol ediyor. Çünkü buraya aranan yazmıştık. Name'i aranandı. E, aranan diye bir satır varsa hemen karşısında eşitliğin diğer tarafındaki P H P'yi veri olarak dolar kelimenin içine atıyor. Bu şekilde verileri adres satırından alabiliyoruz. Ancak get metodu pek güvenli bir yöntem değildir. E, mecbur kalmadıkça kullanmamak gerekiyor. Önemli verileri get metoduyla yolladığımızda adres satırına yazdırmak zorunda kalırız. Bu da çeşitli yöntemlerle bu verilerin çalınmasına sebep oluyor. Mesela burasının hmm, bir admin girişi olduğunu düşünürsek kullanıcı nicki ve şifre isminde iki tane veriyi adres satırına yazdığımda e, bu buradan çok kolaylıkla çalınabilir. Onun için e, önemli verileri, kullanıcıların bilgilerini get metoduyla değil de post metoduyla yapmamız gerekiyor. Get metodu genelde e, verileri çekerken, yazdırırken, mesela nasıl diyelim, haber okunurken mesela index nokta P H P isminde olur. Soru işareti. Burada haber I D eşittir beş, on, yirmi gibi haber I D'lerini yazdırırız. E, get metodu genelde Bu şekilde haberleri getirirken, makale getirirken, diğer verileri getirirken get metodundan getirmek istediğimiz verinin I D'sini alırız. Genelde bu yolda kullanılır. Dediğim gibi mecbur kalmadıkça get metodunu kullanmamamız gerekiyor. Bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.